Evet, herkese merhaba dostlar. jaeger T V ekranlarına ve Call of Duty Black Ops'un yeni oyunu olan Black Ops Cold War'a hoş geldiniz. Bu oyunu önceki zamanlarda, önceki aylarda bazı kanallardan duymuş olmanız lazım. Bu oyunun arkadaşlar standart sürümü beş yüz T L, Ultimate sürümü yedi yüz T L. yedi yüz T L'lik oyun oynuyoruz şu anda. Piyasadaki en pahalı oyunlardan bir tanesi. Tabii ki çok da kaliteli. Ben dün iki ya da üç tane maç attım multiplayer'da. Şu anda oyun on beş Ekim'le, bugün ayın on altısı, on beş Ekim'le on altı, on dokuz Ekim arasında beta'da olacak ve biz bu beta'da multiplayer modunu sadece oynayabiliyoruz. Multi-, multiplayer modunu şu an lobisindeyiz. Lobide şöyle size göstereyim. Ee, V I P Escort dediğimiz on iki kişilik, yirmi dört kişiliğe kadar, e, Combined Arms denilen bir tane mod var ve Fire Team Dirty Bomb dediğimiz kırk kişiliğe kadar, e, bir tane, e, mod var ve aşağıda da, e, Quick Play dediğimiz Team Deathmatch, Hardpoint, Domination var. Bunlar büyük ihtimal ya levelle açılıyor ya da, e, direkt tıklamaya izin vermiyor. Quick Match dediğimiz zaman bunlardan bir tanesini atıyor diye düşünüyorum. Ve Hardcore seçeneği varmış. O da şu anda açık değil. Loadout kısmı var. Ben şu an oyunda dördüncü seviyedeyim gördüğünüz gibi. Loadout kısmında Score Streaks dediğimiz şeyler var. Yani puan aldıkça açabileceğiniz şeyler. Bunların bazıları belli levellerde açılıyor. Fark ettiyseniz şu otuz sekizinci seviyede mesela Chopper Gunner. Daha sonra siz Create Class dedikten sonra maksimum onuncu seviyeye geldikten sonra, pardon otuz birinci seviyede on tane custom açabiliyorsunuz. Tabii ki, e, level arttıkça da silahlarınız açılıyor. Ben şimdi şuradaki operatörleri de görüyorsunuz. Buradaki operatörler istediğinizde seçebiliyorsunuz tabii ki. Ben şimdi arkadaşlar şöyle size şu Fire Team Dirty Bomb'u tıklayacağım. Birlikte oynayacağız. Ee, oyunla ilgili önümüzdeki zamanlarda özellikle Kasım ayından itibaren hem, e, single player'ı hem multiplayer'ı bilmeniz gereken şeyleri hepsini yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Bu beta kısmında da en azından nasıl indirilir, ne yapılır, e, bu videodan sonraki günlerde çekeceksiniz. Oyunda crossplay açık, yani PlayStation ve Xbox'da şu an, e, bugün dün PlayStation vardı, bugün sanırım Xbox'ta katılıyor. E, üç tane platform aynı anda oynayabiliyor. Dolayısıyla bence çok zevk alacağımız bir oyun. Aşırı bir hızlı oyun. Modern Warfare'dan sanki birazcık daha hızlı geldi. Silahlar da gerçekten güzel. Yani umarım siz de oyunu beğenirsiniz. Bu arada oyuna başlamadan önce en baştan söyleyeyim. Oyunun arkadaşlar devamı için lütfen abone olalım. Bu kanalda önümüzdeki ay ve, e, bu zamanki aylardan itibaren, şu andan itibaren yani sürekli Call of Duty gelmeye devam edecek. Ruka Fire Team Dirty Bomb oynuyoruz. Umarım kameram etki etmiyordur. M X dört ile oynayalım. E, silahımızı geliştirmemiz gerekiyor. Asya sunucusundayım bildiğiniz üzere. Oyun bu arada, e, ciddi anlamda ekran kartı istiyor. RAM'iniz en azından on altı gigabayt olması lazım.
Assume all contacts are hostile.
Uf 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 uf. Oo, tank var burada, kaç kaç. Şşş. Bu modu ilk defa oynuyorum. Bu tarafa doğru gitmem lazımmış.
Enemy forces are dropping on your grid.
Bende şey var mı? O da.
Hostile forces are deploying on your location.
Şimdi burada Caps Lock'a basarak
Your radiation exposure is increasing.
adamlar nerede hiçbir fikrim yok. Bu modu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Uuu, bayağı kaliteli ya. Ultra ayarlarda oynamadım halde. Şurada bir şey var. Açabiliyor muyum acaba?
Radiation levels exceed safe limits. Use that uranium to prime a dirty bomb.
Biri sanki sıkıyor gibi. Bir şey oluyor ve ben geberiyormuşum gibi hisse sahibim.
Supply drop deployment
Enemies are
Buradan çıkmamız lazım.
underway.
deploying on your location.
Be advised, you are receiving near critical levels of radiation.
Ee, radyasyonla ilgili bir şey varmış. İlk defa oynadığım için görmekte bayağı zorlanıyorum adamları ama
Friendlies are deploying on your location.
şu adam lan.
Hostile forces are deploying on your location.
Oyun çok hızlı ve grafiksel anlamda çok fena.
Enemy forces are dropping on your grid.
Enemy napalm strike incoming.
Hostile forces are deploying on your location.
Bayağı hızlı oyun, bayağı hızlı.
Sitrep, they've armed a dirty bomb.
Şimdi Dirty Bomb dediği ne olduğunu hiç pek anlamış değilim. En azından doğuyoruz tekrardan. Bu modu ilk defa oynadığım için şu an ee, bayağı karışık geliyor açıkçası. Dive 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 dive.
Vehicle deployment in progress. Enemy counter spy plane inbound. Enemy napalm strike incoming. Enemy spy plane inbound.
Şimdi burada yapmamız gereken görevimiz ne? Onu da pek anlamış değilim açıkçası. Çözersem anlatmaya çalışacağım şimdi.
Heads up, incoming supply drop.
Hostiles dropping in your A O.
Tamam, öldürme öldürme öldürme. Tamam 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 öldürme. Burada beş yüz beş yüz puana yaklaşan kazanıyor. Ama oyunun ee, buradaki olayını pek anlamış değilim. Aa, isterseniz yukarıdan atlayabiliyorsunuz, isterseniz adamınıza ışınlanabiliyorsunuz. Bayağı güzel. Beni de al, beni de al, beni de al. Allah belanı vermiyor. Beni niye almadın? Şuradaki şeye bakalım. Şu ne?
Enemy forces are dropping on your grid.
Ekip self revive. Lazım olur. Üzerine beş tane drop alabiliyoruz. Güzel. Nereye gitti adam? La adam dibime gelmiş ya. Görmedim ki. Çok iyi. Burada bir şeyler alıp depozit falan diyor acaba. Onlarla mı alakalı bir şey?
Enemies detected dropping on your location.
O M X dördüm gelişti.
Hostiles dropping in your A O.
<laughs>
Enemies are deploying on your location.
Snake. Self revive'im yok değil mi benim? Snake nerede? Snake. Snake yardım Snake.
Hostiles dropping in your A O.
Ha, Snake de öldü. Geç. Bu tankları öldürmenin bir yolu olması lazım. Şey şurada Change Glass'ta, aha şu. Şu bende şey var ya. Tank nerede tank? Ha, gördüm tank seni, gel.
Be advised, friendly reinforcements deploying in your A O.
Supply drop inbound.
Friendlies are deploying on your location.
Biraz ağır kalacağız ama. Tankı öldürmenin tek yolu bu.
Hostile artillery targeting active. Net call. Incoming artillery. Hostile R C X D in your A O. Hostile sentry turret active. Enemy counter spy plane inbound.
Hostile down.
Enemy spy plane inbound.
Arkam ya. Arkam geldi. Muhteşem. Sürekli bir aksiyon. Sürekli bir aksiyondasınız. Squad wipe. Bütün squad'ımız düştüğü için tekrardan bekliyoruz. Burada Phantom ve Valkyrie denilen iki tane gruba ayrılmışız. Sesler bu arada umarım çok yüksek değildir. Benim sesim bastırmıyordur ama böyle iyi. Yüksek sesli olmamız. Dirty Bomb dediğimiz şu kilitli alanda ve şu A, B, C, D, E'de ne olduğunu şu an anlamış değilim. İlk defa oynuyorum. Şuraya bir gidelim bakalım.
Friendlies dropping on your grid. Be advised, hostiles deploying in your A O.
Net call. Enemy dirty bomb detonation detected.
Be advised, friendly reinforcements deploying in your A O.
Detectors indicate increased radioactivity levels. Readings reveal five active dirty bombs.
Ha, anladım. Biz biz burada Dirty Bomb denilen şeyleri açmaya çalışıyormuşuz anladığım kadarıyla.
Reinforcements inbound.
Enemies are deploying on your location.
Ha, şunu almamız lazım. Biraz ağır koşuyoruz ama.
Napalm strike inbound.
Geri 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 geri. Yardım yardım yardım. Help lan help, dibindeyim. Alo. Heh, sağ ol, Allah razı olsun.
Hostile attack helicopter inbound.
Sen sen adamın dibisin oğlum. Adamın dibisin sen. Bana biri biri sıkıyor ve kim olduğunu daha çözemedim. Tuvalette hemen mermimizi değiştirelim. Grafikler muhteşem yalnız.
Hostiles dropping in your A O. Enemies are deploying on your location.
Enemy spy plane inbound. Hostile attack helicopter inbound. Enemy air patrol inbound.
Oho ho ho.
Incoming supply drop.
Artık sen Dead Bird'sün.
Hostile counter spy plane established above.
Of. Ne oldu lan? Seni bulacağım oğlum. Bekle sen. Muhteşem ya. Şunları havadan almamız lazım. Dur.
Sitrep, local vehicle available.
Abi nasıl ya? Beni kaldır, help help. Konuşma tuşu hangisi bunda? Onu bulmamız lazım. Dur bakayım.
Hostile artillery targeting active.
Controller.
Net call, incoming artillery.
Interface. T mi acaba? Konuşma tuşu hangisi? Hello. Neyse. Konuşma tuşunun ne olduğunu bilmiyorum. Aim shooter. Aa, herkes düştü. Detonate denilen bir şey var şurada. Oyunun amacını çözdükten sonra şu an sadece aksiyon aşamasındayız. Yani oyunun amacını çözdükten sonra daha da iyi anlayacağız gibi.
Şuraya bir gideyim bakayım. Ne varmış burada?
Supply drop deployment underway.
Abi arkadan da bombayla vurmazsın ya. Nerede o? Aa bak bittin sen, gördüm seni. Dur dur dur. Ölmüş zaten. Abi gitmiş buraya pusmuş ya. Hepimiz yerde yatıyoruz yalnız. Yok, havadan atlayacağım. Havadan etrafı görebilmek açısından. B tarafı. B B B B B. Aa gördüm seni.
Artillery targeting detected. Artillery inbound.
Abi bomba atıyorlar bunlar. Havada zıplarken bomba atıyorlar. Bak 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 bak. Daha demin beni öldüren adam. ikiye sıfır. Depozit denilen bir şey var. Hadi.
Enemy sentry turret detected in your A O. Hostile spy plane established overhead.
Hadi.
Sitrep, they've armed a dirty bomb.
Yapabilirim hadi.
Enemy spy plane inbound.
Located enemy spy plane. Located enemy spy plane.
Good call. Enemy dirty bomb detonation detected. We're losing the objective.
Mermi lazım.
Sitrep, local radiation levels spiking.
İşte bu. Come back oğlum. Ağır olduğum için hızlı hareket edemiyorum. Bak orada adam var. Yok, adam değil. Yakınlarda adam sesi alıyorum ama.
Sentry turret kill.
Hayır, mermim yok. Hiç mermim yok. Gram mermim yok.
Yani hiç mermim yok. Yapacak bir şey yok. Yerlerden falan büyük ihtimal mermi bulmaya çalışıyoruz biz burada. on altı saniye bekleyeceğiz şimdi. İzninizle bir yudum da su içeyim. Bence yani şimdi bunu uzun dönemde düşündüğünüzde bu oyuna yedi yüz T L vermeye değer mi? Değmez. Yani şimdi Türkiye standartlarına değmez. Oyunun normal fiyatı yetmiş euro. Diğer tarafta da doksan euro. Ne oldu lan? Havada biri bana vurdu.
You have been exposed to radiation.
Radyasyona yakalandı. Kaç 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 kaç. Abi her türlü ağır bir karakterim var burada. Şuraya bir...
This isn't how we drilled it. Pull it back.
Abi kaç kişisiniz ya? Bu karakterin ikinci tabancası olmadığından dolayı çok sıkıntı yaşıyoruz. Bir de adamlar hep toplu geziyor. Bizdekiler de bir... Asyalı zaten, İngilizce bilmiyorlar. Bir de ben nereden şey yapayım bunları? Adamlar arkadaşça girmişler. Al abi, self revive her zaman iyidir.
Enemy spy plane inbound. Net call. Hostile air patrol detected.
Hostile spy plane looking.
Helikopter nerede? Helikopter. Bana helikopter gösterin. Bak şurada drone geziyor. Bu tarafta adam var.
On you. 가자 가자.
Readings reveal five active dirty bombs. Commencing reinforcement operation. Heads up. Incoming supply drop.
Şurada adam indi sanki ama.
Radiation levels falling. Your radiation exposure is increasing.
Radyasyon içinden geziyoruz ama.
Radiation exposure at dangerous levels.
Kingslayer. Abi çatıda ne işin var senin? <clears throat> Şimdi bunu taktık ama ee, buna dürbün takabiliyor muyuz acaba?
Hostile counter spy plane established above.
Daha açılmamış dürbünler. Ne zaman açılacak?
Стыдитесь. I expected much more.
Ha, quick, quick dot let açabiliyormuşuz. Okey. Ne oldu? Defeat oldu. Maç sonundaki en güzel anları da böyle M V P ekranı olarak gösteriyor arkadaşlar. Güzel oyun. Güzel oyun. Oyunun sonunda böyle. Oh, her yeri kırın, kırın anasını satayım, kırın. Evet, oyun hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Bu Fire, şey, Dirty Bomb moduydu. Diğer modları da ben hepsini size göstereceğim. Hepsini gösterdikten sonra da genel anlamda ee, şey yapacağız. E, bu beta nasıl indirilir? Oyunu nasıl oynarsınız? Hangi mod ne anlama geliyor? Bunları da anlatacağım. Ve beta e, aşamasında bu dört günlük süreçte Call of Duty Black Ops Cold War'ı bitirmiş olacağız. Yeniden Kasım'da başladıktan sonra zaten deli gibi oyun oynayacağız ve elimizden geldiği kadar bu oyunu satın alan insanlara güzel şeyler göstermeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Black Ops Cold War videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.